Herkese merhaba arkadaşlar, Samsun Efendisi'nden. Biliyorsunuz ki bir önceki videomuzda bildiğiniz üzere kaza yaptık. Çoğu kişi yorumlarda abi pert araba nasıl oldu, işlemler nasıl sürüyor falan filan birkaç soru soruldu. Bunlara da binaen cevap videosu çekmek istedik. Kaza yaptıktan sonra işlemler nasıl ilerliyor, süreçler nasıl gelişiyor, arabaya ne oluyor, araba onarılacak durumda mı, ne kadar maliyet tutuyor, onarılmayacaksa ne oluyor, pert mi oluyor, perte çıkarsa araba işlemler nasıl ilerliyor, arabanın değerinde paramızı veriyorlar mı vermiyorlar mı falan filan bir ton soru. Çoğu kişinin de zaten başına böyle bir şey gelmediği için, ki Allah kimseye göstermesin böyle bir durumda. Çoğu kişi cevabını bilmiyor yani ne olduğunu, süreç nasıl ilerlediğini. Biz bunu kötü bir tecrübeyle yaşadık. Tecrübelerimizi de size aktarmak istiyoruz. O yüzden işlem nasıl ilerlediğini kısaca size anlatacağım. Öncelikle şöyle iki tane kağıt var elimde, belgeler var. Ufaktan bir kazanın gelişim sürecine değineyim. Kırmızı ışıkta duruyordum bildiğiniz üzere önceki videoda. Kırmızı ışıkta duruyordum. Arkadan arabanın biri sertçe geldi, bir vurdu. Araba beni 11 metre ileriye attı. Ondan sonra trafik geldi, tutanak tutuldu falan filan derken kaportacıya gittik. İşlemleri kaportacı başlatıyor bu arada. Eksper falan geliyor sigorta şirketinden. Arabayı inceliyorlar. Kaportacının değişine göre, yani arabada ne kadar masraf varsa kaportacı sonuç olarak bunu belirliyor. Arabada ne kadar masraf olduğunu. Ona göre eksper bir karar kılıyor. Araba perte mi çıkacak, onarılacak mı falan filan. Arabanın piyasa değeri zaten 180 bin falandı bizim arabanın piyasa değeri. Kaportacı az çok fiyat belirledi. Onarılma fiyatını belirledi. Ondan sonra eksper dedi bu fiyat çok. Kendi öyle demiş. Bu fiyatın çok olduğunu belirlemişler. O yüzden arabayı perte çıkardılar. Perte çıkınca da ne oluyor? %100 haklıysanız, bak burası önemli. %100 haklıysanız arabanın piyasa değerinin %100'ünü alıyorsunuz. Nasıl alıyorsunuz? Sigorta şirketi aracın piyasa değerinin 3'te 2'sini veriyor. Sigorta şirketi. Geri kalan 3'te 1'i de araç perte ayrılıyor. İhale şirketine satılıyor. Sigorta şirketi tarafından ihale şirketine satılıyor. 3'te 1'i de ihale şirketinden gelecek olan para. Tabii bunlar hep süreç oluyor. İşlemler başladıktan 10 iş günü içinde para geçiyormuş hesabınıza. Ondan sonra kaza oldu, bir ay oldu neredeyse. Tabii hala daha para yatmadı. Uzun iş bunlar. Biliyorsunuz Türkiye'de zaten bir anda hiçbir şey olmuyor zaten. Her şey olabildiğince uzun sürüyor. Ama para almaya geldiğince tabii kapınıza dayanıyorlar.
Aç lan kapıyı! Aç lan kapıyı!
Ondan sonra süreç böyle ilerliyor. Eksper işte bunu belirledi. Araba perte çıkacağını belirledi. Perte çıktıktan sonra dediğim gibi paranın 3'te 2'sini size aktarıyor. Geri kalan 3'te 1'ini ihale şirketi aktaracak. Bizim araç şurada şöyle belgelerde her şey ortada. Kısaca şöyle okuyayım. Arkadan vuran araba Kango'ydu. Raporu okuyayım size. 55 AHV 668 plakalı aracımın hasarlanmasına neden olmasından dolayı ekspertiz raporuna göre tam hasara uğramış olduğunu pert total diye parantez içinde belirtmiş. Trafik sigortası genel şartları B2.3 maddesi uyarınca işlem yapılmasını, aracın ilgili mevzuat doğrultusunda trafikten çekildiğine dair trafikten çekilmiştir kaşeli tescil belgesini şirketinize ibraz edeceğimi, bu belgeyi şirkete ibraz etmeden tarafıma herhangi bir ödeme yapılmayacağını bildiğimi kabul ve taahhüt ederim. Bu benim ağzımdan yazılmış bir paragraf. Sigorta şirketine belirttiğimiz bir yazı. Ondan sonra aşağıda açık bilgileri yazılan aracımın yapmış olduğu hasar neticesi ağır hasarlanması sebebiyle 180.000 TL üzerinden piyasa güncel değeri de mutabık kaldığımı, aracımın piyasa değeri 180.000 olduğunda mutabık belirtiyorum. Aracın hasarlı halinin yapılan ihale sonucu 47.000 TL olduğunu, buna aynı zamanda soltaj diyorlar, parantez içinde belirtmiş. 47.000 TL olduğunu, aracın mutabık kaldığımı rayiç değeri ile hasarlı hali arasındaki tutarın %100 kusur nispetine denk gelen ve 133.000 TL'sinin trafik sigortası limitleri dahilinde tarafıma tazminat olarak ödenmesine muvaffakat ederim. Yani totalde 180.000 TL bana yatacak olan para. Şöyle bir durum daha var. İMM diye bir limit varmış sigorta şirketlerinde. En alt limit 200.000. Araç başına 200.000, kaza başına 400.000. <laughs> Neydi o?
<laughs> Gördün mü? Camaro'ydu la.
Camaro muydu?
Camaro'ydu.
Tam ben de göremedim de. Mustang miydi?
Vallahi Camaro'ydu bence.
Vallahi sağlam bir araba geçti yani. Yapılan soltaj ihalesi sonucu. Soltaj denilen şey araba perte çıkıyor, ihaleye veriliyor. İhaleden de arabanın pert tutarını parasal olarak bedelini size aktarıyorlar. Yapılan soltaj ihale sonucu hasarlı aracımın tespit edilen 47.000 TL bedelle malum sigorta AŞ'ye trafikten çekilmiştir kaşeli tescil belgesinin bir suretini ibraz etmek suretiyle her ihtimalde çekme belgesi ibraz edilmeden genel şartlar uyarınca tarafıma tazminat ödenmeyeceğini sigorta şirketi aracılığı bildirilme bank hesabıma yatırılmasını şartıyla falan filan kabul ediyorum. Ondan sonra dediğim gibi %100 haklıysanız aracınızın piyasa değerinin %100'ünü alıyorsunuz. Ama o bahsettiğim madde önemli. Araç başına 200.000 TL limit var. 200.000 TL sınır var. Kaza başına 400.000. Yani iki araç kazaya karışmışsa 200.000 200.000 bölüşülüyor. Tabii burada haklılık önemli. Mesela ben %70 haklı olsaydım arabanın piyasa değeri %180.000 mesela. Burada aşağı yukarı bana 150.000 yatardı. Yani %100 haklı olmak burada çok önemli. %100 haklı olduğum için başımıza da bir şey gelmediği için çok şükür. O yüzden 180.000 TL alacağız. Perte çıkan araba ne olur? Arabada dediğim gibi ihale şirketine satılıyor. Ondan sonra ihale şirketi bunu ne yapıyor? İhale şirketinin belirtmiş olduğu fiyatı size aktarıyorlar. 3'te 1 oranla yani. Ondan sonra bunlar arabayı ihaleye çıkarıyor. Ya yedek parçacı alıyor ya da hurda olarak satılıyor sanırsam. O kısımları tam tecrübe edemedik. Bilemiyorum artık. Dediğim gibi arabanın piyasa değeri 180 bindi bizim arabanın. Temp 95 model araba. 180 bin bile aslında çok. Neyse biz 180 bin olarak belirttik piyasa değerini.
Çok deme.
180 bin çok değil, tam piyasa değeri. Aracın piyasa değeri 180 bin. Piyasa değeri olarak da biz bunu belirttik. Adamlar da dedi böyle böyle, eksperden bahsediyorum. 3'te 2 miktarı 133 bini sigorta şirketi yatırıyor. Geri kalan 47 bini 3'te 1 miktarı ihale şirketi yatırıyor. İhale şirketine araba satılıyor. Bu arada araba kaportacı da beklerken sigorta şirketi ihale şirketine havale ediyor işlemleri. İhale şirketi de benimle iletişim kurdu. Benden birkaç tane belge istedi. Bu belgelerden biri de vekaletname, satış vekaletnamesi. Noterde gidiyorsunuz. Yani tabii kimsenin başına böyle bir durum gelmez inşallah. Ama oldu da geldi. Siz de çok şükür sağlam kurtuldunuz. Yapılacak işlemler bunlar. Sigorta şirketi ihale şirketine havale ediyor işlemleri. Tabii araba perte ayrıldıktan sonra pert kısmının, yani pert olan arabanın ne olacağı süreci sigorta şirketi ihale şirketine devrediyor. İhale şirketi de benimle iletişim kurdu. Dedi ki kardeşim böyle böyle şu belgeler lazım. Bu belgeler de nelerdir? Vekaletname 1, 2 araç kilometre sorgusu, 3. Aracın bulunduğu servis, kaportacı yani. 4. Aracın plakaları. Varsa iki plakası, yoksa bir plakası. Hani sonuçta kaza esnası plakalar kaybolabilir. Varsa bir tanesi, varsa iki tanesi. Plakaları istiyor. Ayrıca aracın ruhsatı, asli ruhsatı. Başka ne istiyordu? Aracın varsa yedek anahtarı. Yoksa üstündeki anahtarı, diğer anahtar da çıkarılacak. Tamamen masraf size ait ama çıkaracaksınız. İhale şirketi bunları sizden toplamanızı istiyor. Bahsettiğim gibi satış vekaletnamesi noterden alıyorsunuz. Satış vekaletnamesi. Bunları hepsini ben güzelce ayarladım. Güzelce paketledim. Kargo ile adrese gönderdim. Bu arada kargo ücretini siz ödüyorsunuz. Ödemezseniz tamamen belgeler geri geliyor, kabul etmiyorlar. Bu da önemli bir not olarak altını çizdiler, belirttiler bana. Ben de aynen öyle yaptım. 273 lira kargo ödedim. Yani totalde araba 179.700'e gelmiş oldu. Araba çok da pert gibi değil.
Şey demiş alttan
Alttan biraz çekmeyle diye bir şey yok. Arkadan vuran adam bak videoda da bahsettim. 11 metre beni ileri atmış aslında. Az rakam değil. Adam inanın hiç fren izi yoktu. Dediğim gibi aradan beni 11 metre ileri yolluyor. Şöyle bir şey var bir de. 30 yıllık araba. Demir yorgunluğu var arabada. Tamam mı? Araba nasıl diyeyim? 30 yıllık araba, 95 model araba. Hiçbir güvenlik donanımı yok. Yani şimdiki arabalar gibi öyle şasisi olsun, kaporta aksamı olsun böyle dört dörtlük değil. Yani bana vuran araba 2007 model Kango'ydu. Yani o araba daha sağlamdı benim gözümde. Arkadan vurdu, çok sert vurdu ama adamın arabasında çok masraf yoktu benim gözümde. Şöyle bir durum da var bir de. Şimdi Tempra'nın arka 3 parçası bakalit, fabrikasyon bakalit. Bu durumda ne oluyor? Arkadan vuran adam, araba sağlam değil zaten. Direkt girer girmez şaseyi masayı zaten o bagaj havuzunu komple içine çökertiyor. Simit tüp vardı, yerinden çıkmış bildiğim böyle yukarı doğru oynamış. Şaseler falan ta girmiş yani içeri doğru göçmüş. Arabanın ta ön kapısı bile, ön kapısı oturmuyordu. Bir videoyu izlediyseniz zaten fark etmişsiniz, videoda bahsettik. Arabanın ön kaputu tam oturmuyor. Çaprazlama duruyor böyle. Yani adam öyle bir vurmuş ki araba her yerden kaslamış, esnemiş. Her ne kadar o şasiden çektirsen de arkadan araba eski halindeki sağlamlığı olmayacak. Sana güven vermeyecek. Şahsen o psikolojideki bir adam öyle bir arabaya da binmek istemez ki ben binmek istemezdim. Şahsen araba yapılmış olsaydı bile ben satmaktan taraf. Bir de bekleme işi var kaportacı. Ölme şeyim ölme. Ondan sonra böyle bir durum oluyor. Tabii ki toplanmayacak araba yok. Adamlar anasını ortadan ikiye bölünmüş arabayı bile topluyor. Ama sonuç olarak kaporta işleri çok pahalı. Pahalılaştı. Sadece işçilik adam 45-50 bin istiyor yani. Bu normal kaza yapan bir arabadan da bahsetmiyorum. Adam keyfi olarak mesela arabasını toplatacak. Sadece işçilik 45-50 bin yazılıyor. Sadece boya 30-40 bin. Toplanmayacak araba değil. Buradaki mevzu şu. Arabanın piyasa değeri 180 bin. Anasını 90 bin zaten masraf var. Toplanmayacak araba değil zaten bu arada. Altını çiziyorum tekrardan.
Bir Mercedes olsaydı vagon.
Yani aynen.
Değerdi. Çektiğimiz
Bir Mercedes olmuş olsa vagon, eski kasa bak bu arada. Mercedes de zaten 97-98 model. Bir Mercedes vagon olmuş olsa o arabaların piyasa değeri zaten 400 bin. Ve Tempra kadar hasar da almamış olacaktı. Onun da masrafı aşağı yukarı 100 bin tutardı ve bu araba o şartlar altında yapılabilirdi. Perte ayrılmazdı. Buradaki sorun şu ki aracın piyasa değeri zaten 180 bin. Yarısı fiyatı zaten masraf. Yaptırmaya değmez. Sigorta şirketi de doğal olarak bunu böyle değerlendirdi. En mantıklı süreçin bu olduğuna karar verildi. Yani ilerleyiş böyle oldu. Açıkçası biz de memnun olduk bundan. Sonuç beklememiş olduk. En kısa sürede sonuç olarak burada mağdur oluyorsunuz. Kimse sizin altınıza araba vermiyor. O yüzden sebeple en kısa sürede altımıza bir araba almış olduk. Sigorta şirketinden yatan parayla Tabii para yatmadı. Bir yerden borç harç aldık. Sigorta şirketinden para yattıktan sonra oraya ekleme yapacağız. Arka plan öyle. Biz de fazla zaman kaybetmeyelim. Sonuçta bir ay oldu. Altımızda da araba yok. %100 haklı olsanız mağdursunuz. İşleriniz geride kalıyor. Sağa sola gitmek zorunda kalıyorsunuz falan filan. Biz de aciliyetten hemen bir araba alalım dedik. Almışken temiz bir şey alalım dedik. Eski model arabalarla artık uğraşmayalım dedik. O yüzden bir şekilde borç harç edindik. Gittik. Biletimizi aldık. İstanbul'a gittik. Arabamızı aldık. Geldik. Güzel bir Opel Astra H kasa Station Wagon. Çok şükür bir araba aldık altımıza. Güzel bir araba aldık. Modeli de yüksek olsun dedik. Sonuç olarak can bu. 30 yıllık araba. Arkadan tır da vurabilirdi. Kango vurdu, tır da vurabilirdi. Tır komple beni altına da alabilirdi. Arabadan sağa da çıkamayabilirdim. Çok şükür sağa çıktık. Burnum bile kanamadı. 11 metre ileri attı diyorum ama burnum bile kanamadı. Ama ilk zamanlar şu omuzlarım falan emniyet kemerim takılıydı ki neyse ki. O çarpmanın etkisiyle herhalde çok sert bir baskı oldu omuzlarıma. Omuzlarım yaklaşık 3-4 gün zor yattım. Buralarım çok kötü ağrıyor. Boynum falan ağrıyor. Zor yattım. Sağa sola çevrilemiyorum. Kalkarken böyle mesela yataktan böyle kalkarken şey oluyordum. Böyle boynum sanki böyle kopacakmış gibi oluyordu. Hastaneye gitsem aslında biraz da iyi olabilirdi ama çok da gerek duymadım. Ciddi bir şey olmadığını düşündüm. Bu şartlarda normalde gitmek lazım mı? Lazım. Siz ihmal etmeyin. Biz ihmal ettik. Çok şükür bir şeyimiz yok ama. Böyle ufak bir bilgilendirme olsun dedik. Vagondan yine vazgeçemedik. Şahsımıza hayırlı olsun. Allah isteyene daha fazlasını versin. Herkese daha iyisini nasip etsin Allah. Ufak bir bilgilendirme olsun dedik. Pert arabaya ne olur? Trafikten mi çekilir? Süreç nasıl işler? Ufak bir bilgilendirme olsun dedik. Böyle video çekelim dedik. Sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.